Saygı Öztürk'ün köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Y S K kararı ve Kılıçdaroğlu'na karşı, pis oyun. Yüksek Seçim Kurulu, Y S K, oy pusulalarının basımına başlanmadan bir gün önce Millet İttifakı üyelerinin tek başlarına gireceği seçim çevrelerindeki oy pusulalarının şekli ile ilgili on altı seçim çevresini görüşmeden A K P, İYİ Parti ve C H P temsilcileri aynı gün karşılıklı başvuruda bulundu. Y S K öncelikle ittifak protokolünün geçerli olduğuna karar verdi ve A K P'nin talebini reddetti. Y S K kararına göre, gerek iki yüz doksan sekiz sayılı seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanun, gerekse milletvekili seçimi kanunu hükümleri çerçevesinde ittifaklar isterlerse, başka bir siyasi partinin aday listesinden ya da kırk bir ilde seçime katılan bir siyasi parti yine isterse bir başka siyasi partinin listesinden aday göstererek seçime katılabiliyor ve bunun için bir engel bulunmuyor. İttifak sırasında, Y S K'da on iki yıldır C H P temsilcisi olarak görev yapan avukat Mehmet Hadimi Yakupoğlu'na, Y S K kararının ne anlama geldiğini sordum. Şunları anlattı. İttifak sözcüğünün sözlük anlamından yola çıkılarak Y S K büyük bir yaratıcılık sergiledi. Dedi ki, ittifak, etimolojik olarak çoğul anlam içerir. İlla birden çok olmak gerekir. Oysa C H P ve İYİ Parti, on altı seçim çevresinde tekil yani tek başına seçime giriyor. Bu sözlüğe aykırı. Adeta, Y S K olarak ben bu on altı ilde ittifakı lağvediyorum, dedi. Böylece Millet İttifakı'nın, on altı ilde C H P ve İYİ Parti'nin tek başına, ittifak, ismini kullanmasını adeta yasakladı. Yani bu illerde, ittifak yok, dedi. Ama oy pusulasında ittifak üyesi partileri, ittifakın, sırasına koydu. Maç başladıktan sonra, yani bu on altı ilde hem ittifak, yok, dedi, hem de ittifak üyesi C H P ve İYİ Parti'yi Millet İttifakı sırasına koydu. Oysa, ben sadece Millet İttifakı adına Türkiye genelinde oy pusulası kurası çektim. C H P adına ise sadece Millet İttifakı kutucuğu içinde sıra kurası çektim. Dolayısıyla Yüksek Seçim Kurulu'nun on altı ilde maç başladıktan sonra yok saydığı Millet İttifakı nasıl oluyor da hala bu illerde, benim ittifak adına çektiğim on sekizinci sırada kuraya girmemiş olan C H P ve İYİ Parti'ye kendi yerini veriyor? Eğer oy pusulasındaki sıra muhafaza ediliyor ise bu sırada ancak ve ancak, ittifak, yer alabilir. Ama Y S K, ittifakı kaldırdım, yerine, ittifak üyesini tek başına koydum, dedi. Anlamsız ve anlaşılamaz sorular Y S K açısından iki bin on yedi, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç yıllarında sorulmaya devam ediyor.
Tabii ki meşruiyet sağlama çabası ile bu kararların tüm ittifaklar için geçerli olduğu söylendi. Umarım bu son olsun. Oy pusulasının uzunluğu bir metre. yetmiş bir seçim çevresinde, ittifak, yazacak, on altı seçim çevresinde yazmayacak. Bu, on altı ilde Millet İttifakı'nın sona erdiği veya dağıldığı algısına da yol açacak. Bu durum o seçim çevresinde, seçmene iyi anlatılmalı. Kılıçdaroğlu o tuzağa düşmedi. Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ayağı hep deprem bölgesinde. Belediyelerin desteğini yakından izliyor, vatandaşın unutulmaması için çaba gösteriyor. Bayramın ilk günü büyük felaketin yaşandığı illerimizden Adıyaman'a gitmişti. Depremde hayatını kaybedenlerin toprağa verildiği mezarlıkta Fatiha okurken, kendini bilmezin birisi bağırdı. Dikkat ediniz, sadece bir kişi bağırdı. Ona destek çıkan, alkışlayan da olmadı. Bu kişi sadece, Fatiha okumayı bilmez, demesi için oraya gönderilmişti. Samsat ilçesinde türbe ziyaretinde ise bir kişi, Kılıçdaroğlu ile görüşmek istedi. Yanına yaklaşmasına izin verilen kişi, sizin inancınız var mı? Siz buraları bilir misiniz, dedi. İyi niyetli olmadığı anlaşılan kişi korumalar tarafından uzaklaştırılırken bağırmaya başladı. Oyunlara Adıyaman halkı gelmedi. Başkan, özür diliyoruz. Kılıçdaroğlu, Samsat'tan Kahta ilçesine geliniyordu. C H P Adıyaman İl Başkanı Burak Binzet, yaklaşık on bin kişinin toplandığı miting alanına önden geliyordu. Kahta A K P ilçe binası önünde yolu kesen grup, il başkanına da tepki göstermeye başladı. Olay çıkartmak isteyenler, ellerine A K P flamaları tutuşturulan çocukları öne sürmüştü. İl Başkanı Binzet, miting alanına geldiğinde yeterli güvenlik önlemlerinin alınmadığını gördü. Durumu, Kılıçdaroğlu'nun koruma ekibine de bildirdi. Kılıçdaroğlu, yapılmak isteneni anlamıştı. Bu pis oyuna gelmedi. Miting alanına gitmekten vazgeçti. Kahta'yı A K P'lilerin organize ettiği azınlık grup provoke etti. Bu durum, gerçek Kahtalıları üzdü. Demokrasinin olmadığı Cumhurbaşkanı adayının ilçeye sokulmamasıyla onaylanmış oldu. Kahta'nın Saadet Partili Belediye Başkanı Yusuf Turanlı da ilçesinde yaşanan olaydan dolayı son derece üzgün. Kılıçdaroğlu'nun sağduyu ile hareket etmesi Kahtalılar tarafından takdirle karşılandı. Başkan Yusuf Turan'a, ilçesinde yaşanan olayı sordum, şunları söyledi. Kahta'ya gelecek. Kahta'da, Cumhurbaşkanı adayımızın konuşmasını dinlemek için yaklaşık on bin kişi bekliyordu.
Küçük bir azınlık tarafından olaylar farklı yöne çekilmeye çalışıldı. Böyle bir talihsiz olay nedeniyle Adıyaman insanı olarak özür diliyoruz. Acımızı paylaşmaya çalışan bir insana bu yapılmamalıydı. Çocuklarla bu işi provoke etmeye çalıştılar. Kılıçdaroğlu, olay çıkmaması için ilçemizin girişinden döndü. İlçemize tekrar geleceğini söyledi. Acımızı paylaşmaya gelen kişiye karşı yapılan çirkinlikler içinde olanlar Adıyamanlı olamaz. Cumhurbaşkanı adayının Fatiha okumasını engellemeye çalışanlar arkalarında destek bulamadı. Kılıçdaroğlu, cami avlusunda da hedef gösterildi. Dinin bu kadar kullanıldığı garip bir seçim dönemi yaşıyoruz. İnşallah seçimler kazasız, belasız yapılır. Bu yazı Saygı Öztürk'ün yirmi üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.